Nefes almak, içten içe, derin derin, taze, ılık, serin, duymak havayı bağrında. Nefes almak, her sabah uyanık, ağaran güne penceren açık, bir ağaç gölgesinde, bir su kenarında. Üstünde gökyüzü, ufuklara karşı. Senin her yer, caddeler, meydan, çarşı. Kardeşim, nefes alıyorsun ya. Koklar gibi maviliği, rüzgarı öper gibi. Annenin sütünü emer gibi, kana kana, doya doya. Nefes almak, kolunda bir sevgili, kırlarda bütün bir pazar tatili. Bahar, yaz, kış. Nefes almak, akşam iş bitince, çoluk çocuğunla artık bütün gece, nefesin nefeslere karışmış. Yatakta rahat, unutmuş, uykulu, yanında karına uzatıp bir kolu nefes almak. O dolup boşalan göğse, uyumak, sevmek nefes nefese. Kalkıp adım atmak, tutup ıslık çalmak. Sürahide ışıl ışıl içilecek su. Deniz kokusu, toprak kokusu, çiçek kokusu. Yüzüme vuran ışık, kulağıma gelen ses. Ah, bütün sevdiklerim, her şey, herkes. Anlıyorum, birbirinden mukaddes. Alıp verdiğim her nefes.